Bu Mike. Benimle dersten sonra buluşmak istiyor. Makyajımı tazelesem iyi olacak. Mükemmel. Belki bana çıkma teklif eder. Yo! Aptal plastik sandalyeler. Şimdi ne yapacağım ben? Yedek çorap getirmem gerektiğini biliyordum. Bir dakika. Şeffaf oje bunu düzeltir. Tam kaçan yerin üstüne sür ki daha fazla yırtılmasın. Ucuz atlattım. Merak etme Mike, işte geliyorum. Ah, resim dersi. Duygularını dışa vurmak için en iyi yer. Aa, hiç de fena olmadı. Natürmort konusunda yeteneğim varmış demek. Kalın fırçam nerede peki? Ha. Oh, olamaz. Kapşon iplerim boyaya bulandı. Ama kirlendiler. Of, çok fena olmuş. Niye böyle yapmıyorsun? Bunlar asla böyle kirlenmez. Dur göstereyim. İpi iki parmağınla şu şekilde sar ve bu modeli takip et. İpin sonuna geldiğinde ucunu yaptığın dairenin ortasına sok. İyice sık ve diğer tarafa geç. Hey, bayağı havalıymış. Teşekkürler. Hem şimdi ikimiz uyumlu olduk. Kıyafete çeki düzen vermek kolay görünebilir ama epeyce bir sorun çözme becerisi de gerektirir. Ve böyle durumlarda alışılmışın dışında düşünebilmek gerçekten işe yarar. Tek adımda büyük boy bir kazak şık hale gelir. Böyle daha iyi oldu. Pekala, saçım tamam. Sadece giymem kaldı. Çamaşır yıkamalıyım. Çünkü sadece bu kalmış. Bu yeterince temiz mi acaba? Zararsız görünüyor. Berbat resmen. Uf. Üstüme bir şey giymeden derse gidemem ama. Peki ya... Kimse bakmıyor değil mi? Şunu bir açayım. Güzel, Kevin meşgul. Bütün dolabı benim. Şuraya bir bakayım hele. Bu renk tam bana göre değil mi? Birkaç ufak ayarla tabii.
Kevin fark etmeden gitsem iyi olur. Ay amma bol geldi. Acaba bunu daraltmak için yapabileceğim bir şey var mı? İşe tişörtü pantolona sokmakla başla. Dikkat et kabarık olmasın. Sonra kolları sıvamak için sütyen askısını kullan. Düzgün görünmesi için içeri kıvır. Öbür tarafı da unutma Lili. Kim derdi ki sütyenler bu kadar kullanışlı olacak diye. Böyle daha iyi. Yanlış mı gördüm? Çünkü bu tişört cidden müthiş görünüyor. Ucuz atlattım. Birkaç küçük aksesuarın neler yapabileceği ne kadar şaşırtıcı değil mi? Zafer diye buna derim. Of ya, bugün Lana'nın büyük sunumu var. Yeni bir gün, yine bir biyoloji raporu. Ah, keşke erken emekli olsam. Oh! Ay! Of! Ay! Bu da neydi? Ay, pardon. Hey, bu küpe neredeyse aynı büyüklükte. Ve bundan güzel bir düğme olur. Küpeyi deliğin önüne getir ve arkasını arkadan tak. Biraz parıldıyor ama işimi görür. Ucuz kurtuldum. Bugün yeşil günümde miyim, pembe mi? Kesinlikle pembe. Bana seslenirsen saçlarımı kurutuyor olacağım Sofia. Acele etsem iyi olacak. Bu kırışıklıkları da hemen düzelteyim. Okula pasaklı gitmeyeyim. Buhar nerede? Prize taktım ama. Isınmamış bile. Sofia, 5 dakikaya çıkmamız gerek. Aptal ütü bozulmuş. Başka bir ısı kaynağı bulmalıyım. Eğer ütüsüz kalırsan, hafif nemli giysine saç kurutma makinesini tut. Ah, evet, işe yarıyor. İşte oluyor. Bu kırışıklıkları çabucak gideriyor. İşte gittiler. Kumaş ne kadar nemliyse kuruması da o kadar uzun sürer. İşte bitti. Bu müthiş fikir için teşekkürler Amy. Ve işte kızlar gitmeye hazır. En iyi arkadaşınla öğle yemeği yemek gibisi yoktur. Haftanın en iyi dedikodularını paylaşmak için en uygun zamandır. Ve anlaşılan Sophie bugün bayağı dertli. Ama konuşmadığında ağzında boş durmamalı. Ve fark etmeden bir bakmışsın ağzını doldurmuşsun.
Bunda yanlış bir şey yok. Ay Amy, bayağı acıkmışsın ha. Şu pantolonunu biraz gevşeteyim. Ah, çok daha rahat. Gidelim mi? Pantolonumu ilikleyemiyorum. İyi misin Amy? <laughs> Ne? Şunlardan birini alabilirim. Değil mi? Göbeğinin biraz rahatlamaya ihtiyacı varsa saç lastiği kot pantolonunu biraz genişletir. Delikten geçir ve ilikle. Ah, şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum. Hadi gidip tatlı yiyelim. Of ya, nerede şu aptal düğme? Ah, 10 dakikacık daha. Aa, geç kalıyorsun Lana. Ah, evet, şimdi daha iyiyim. Hadi güne başlayayım. Saat kaç acaba? Ne? Uyuyakalmışım. Pekala, neredeyse oldu. Kıl payı yetişeceğim. Kemeri de takalım. Ay, işte tamam. Ay. Ha? Çok tuhaf. Hey! Bunun sorunu ne? Bir kere daha deneyeyim. Hayır. Bu çok saçma. Bir dakika. Belki de şu saç lastiği işime yarar. Kemere de uyuyor hem. Lastiği kemerin altından geçir ve çek. Sonra da kemerin açık kalan ucuna tuttur. Artık bununla hava atabilirsin. Güzel bir kitabın içinde kaybolmak gibisi yok. Lily, küçük bir çarşamba sürprizine ne dersin? Bana mı? Teşekkürler Kevin. Ne düşüncelisin. Ne acaba? Aa, çok güzel. Bir deneyeyim ha? Aa, bilemedim. Harika görünüyorsun. Keşke bunu biraz değiştirebilseydim. Aslında neden olmasın? Hırkayı masaya ser. Sonra ortasından düz şekilde kes.
Evet, güzelce. Dümdüz. Ve ister inan ister inanma, tek yapman gereken bu. Ve vay canına, bu daha mı iyi oldu ne? Ne düşünüyorsun Kevin? Vay canına, bu sana aldığım hırka mı? Bunu yapmak nereden aklına geldi? Aa, biraz kestim o kadar. Müthiş olmuş.